Şimdi diyor ki biz işte gelenekçi, ortodoks inançtayız. Modernliğe karşıyız, müziğe karşıyız, resme karşıyız. Halk bizimle diyor. Şimdi buna karşılık da aydın, ilerici, aklı başında, sanattan, estetikten hoşlanan, güzel yüzlü, nurlu, tertemiz bir Türk gençliği var. Şimdi bu iki kesimi birbirine karşılaştırmak istiyorlar gibi bir görüntü oluşuyor. Bilerek yapıyorlar veya bilmeyerek yapıyorlar. Ve kesin bir ayrım meydana geliyor. Alevi, Sünni falan böyle bir şey yok Türkiye'de. Kürt-Türk ayrımı da yok. Aydın, sanatçı, aklı başında, müzikten sanattan hoşlanan, dekolteyi savunan, hayatı dolu dolu yaşamak isteyen insanlarla içine kapanmış, hayatı yaşamaktan bezmiş, neşesiz, sevgisiz, korku içinde yaşayan, sanatı, estetiği, güzelliği, heykeli, müziği beğenmeyen, bundan hoşlanmayan, kadınların dövülmesini isteyen, kadınları ikinci sınıf varlık olarak gören, sakalını keseni öldürmeyi savunan, zekatını vermeyeni öldürmeyi savunan bir zihniyet. Bir de işte sürekli televizyonda yayınladığımız, gösterdiğimiz nur yüzlü, neşeli ve sevgi dolu, efendim canlı, pozitif, Atatürk'ü seven, vefalı, sadık, sanattan, müzikten, resimden, heykelden hoşlanan, yazın denize giren, mayo giyen, eğlenen, hayatı dolu dolu yaşamak isteyen, insancıl, konuşulabilen, tartışılabilen, sakalını keseni öldürmeyi asla istemeyen, efendim zekat vermeyeni öldürmeyi asla istemeyen bir kesim var. Şimdi bizim özelliğimiz bu iki kesimin arasında dengeyi kurmak. Yani bizim yaptığımız bu. Sağ kesimin dindarlığını bütün gücümüzle savunuyoruz. Sol kesimin de modernliğini bütün gücümüzle savunuyoruz. Ve ikisini birleştiriyoruz. Ve bu derin ayrımı birbirine yapıştırmış oluyoruz. Yani adeta çelik bir kaynak gibi. Yani bizim vasfımız, biz bunu ortadan kaldırıyoruz. Hayatı çekilmez hale getiren bir insan topluluğu görünümünde karşımıza çıkıyorlar. Bunların yaptığı tahribatı biz tamir ediyoruz. Diyoruz ki aydın kesime, ya Müslümanlıkta dekoltede var, resimde var, müzikte var. Siz bunlara bakmayın. Sakın bunlara da sinirlenip İslam'a karşı tavır almayın. Doğrusu bizim İslam anlayışımızdır. İslam'ı yaşıyoruz, görüyorsunuz. Doğrusu budur. Müslümanlık bunlar gibi zannedip Müslümanlara tavır almayın diyor. İşte Sedd-i Zülkarneyn olduğunu demesi hocamızın, Sungur hocamızın dediği bu.